Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza diyorum çünkü tek değilim. Her neyse, bu girişi daha önceden yapmış olduğumu varsayıyorum ve A bir derslerinden ilk dersten başlıyoruz. Bugünkü konumuz Das Alphabet, yani Almanca harfleri. Evet arkadaşlar, Almanca alfabesi konusuna giriş yapalım. Almanca alfabesi yirmi altı harften oluşur ve bazı harflerin okunuşları Türkçe'ye göre farklıdır. Ayrıca Almanca'da umlaut adı verilen harfler ve Eszett gibi özel harfler de kullanılır. Şimdi bir bakalım. A harfimize bakalım öncelikle. Telaffuz ettiğim gibi A şeklinde okunur. Örnek kelimemiz Apfel şeklinde. Dinleyelim isterseniz.
Apfel, Apfel.
Bunu da dinleyelim.
A.
Sonrasında B harfimiz var. B şeklinde okunur. Örnek kelimemiz Buch. Dinliyoruz.
Buch.
Bunu da dinleyelim isterseniz.
B.
Sonrasında T harfimize geliyoruz. T şeklinde okunuyor.
C.
Örnek kelimemiz Computer. Şimdi fark ettiyseniz kelime, daha doğrusu harf tek başınayken T şeklinde okunuyor ama cümlede e, computer şeklinde okunur. Gerçi şöyle bir şey de söyleyebilirim. E, computer kelimesi zaten İngilizce bir kelime. Almanlarda şöyle bir e, şey var. E, İngilizce kelimeyi yazılışı olarak tamamen aynı bir şekilde alırlar ama kendi okunuş tarzlarıyla okurlar. Böyle bir durum var. Şimdi D Y'ye geldiğimiz zaman telaffuz ettiğimiz, ettiğim gibi D şeklinde okunur. Örnek kelimemiz Dorf. Dinliyoruz.
D. Dorf.
Burada e, kelim, e, daha doğrusu üzerine durmak istediğim şey şu. E, ilerleyen zamanlarda, daha doğrusu slaytın ilerleyen bölümlerinde de tekrar edeceğim bunu. E, R'den sonra bir sesli harf geldiği zaman bu A E şeklinde okunur. Dorf şeklinde.
Dorf.
E harfimize geldiğimiz zaman bu Almanca'daki E harfi Türkçedeki E harfinden biraz farklı. E, biraz daha açık okunuyor. Şöyle E şeklinde dinliyoruz.
E.
E. E ve I gibi. E. Yani şunu yazmayayım çünkü kafanız karışabilir ileride. E ve I şeklinde yazsam daha doğru olur. Çünkü E ve I harflerin yan yana geldiği zaman Almanca'da I şeklinde okunur. Bunu not etmenize gerek yok. Zaten ilerleyen e, dakikalarda bunu söyleyeceğim. Örnek kelimemize baktığımız zaman elefant, fil demek. Dinliyoruz.
Elefant.
Sonraki harfimiz F. Örnek kelimemiz fish. Dinliyoruz.
Fisch.
Sonraki slaytımıza geldiğimiz zaman sonraki harfimiz G.
A.
Örnek kelimemiz Garten. Burada da A ve E harfleri var. Yani ön, R'den önce bir sesli harf var. Bu da A, E şeklinde, pardon yanlış yazdım. A, E şeklinde okunur. Garten, Garten değil, Garten şeklinde dinliyoruz.
Garten.
Sonrasında H harfimiz var. Yani H. Örnek kelimemiz house. Dinliyoruz.
Haus.
Bunu da dinleyelim isterseniz.
H.
Şimdi bir önemli harfimize geliyoruz. Burada önemli dememin sebebi şu. Ee, Almanca'da İ harfinden bahsediyorum bu arada. Noktalı büyük İ yoktur. Yani cümlenin başında yazarsak bunu bu şekilde noktasız şeklinde yazmamız gerekiyor. Normal bildiğimiz İ harfi, örnek kelimemiz Insel. Dinliyoruz.
Insel.
Insel şeklinde. Sonraki harfimiz J. Örnek harfimiz Ya. Bu bunu belki yanlış e, telaffuz etmiş olabilirim ya da karşı tarafa o şekilde gelebilir. Ya şeklinde değil de ya. Birazdaki biraz da buradaki e, A ve H harflerini nasıl desem toparlayamadım bunu. Şöyle söyleyeyim size. E, H harfinden önce bir sesli harf geldiği zaman önceki harfi uzatarak okuruz. Zaten bu A E şeklindeydi.
Şöyle yapayım. A, E şeklindeydi. Ya şeklinde. Dinliyoruz.
Ja.
Sonrasında K sesimize geldiğimiz zaman örnek kelimemiz Katze. Dinliyoruz.
Katze.
L sesimiz yani L sesimiz, örnek kelimemiz Lampe. Dinliyoruz.
Lampe.
Bir sonraki harfimiz M yani M. Örnek kelimemiz Mutter. Burada da dikkat etmeniz gereken şey ne oluyor? Tabii ki de sesli harf. E'den, R'den önce bir sesli harf olmuş. A, E şeklinde okunuyor. Mutter. Mutar, muter değil, Mutter şeklinde. Dinliyoruz.
Mutter.
Sonraki harfimiz N. Örnek kelimemiz Nacht. Burada C ve S, e, C ve H sesleri var. Biraz H şeklinde ya da K şeklinde okunuyor. Bunu da not almanıza gerek yok. E, ilerleyen dakikalarda bunları işleyeceğiz. Nacht. Dinliyoruz.
Nacht.
Sonraki kelimemiz O. Örnek kelimemiz Ohr. Kulak, kulak demek, kulak. <laughs> Kulak demek. Ee, burada nasıl okudum? Şimdi burada e, iki tane kural vardı söylemiş olduğum. Şöyle yazayım. Şimdi önceki H'den önce bir sesli harf var. Ne yapıyorduk? İki tane O şeklinde düşünüyorduk. Yani bir önceki harfi uzatıyorduk. Sonrasında R harfimiz vardı. Bu da neydi? A ve E şeklinde okuyorduk. O A şeklinde telaffuz ediyoruz. O A.
Ohr.
Bu şekilde. Galiba bu R harfini kimse unutmayacak diye düşünüyorum. Unutmayın lütfen. Şimdi P harfimiz var. Burada ben her ne kadar Türkçeden dolayı P şeklinde söylesem de P şeklinde okunur.
P.
Şimdi e, P harfiyle alakalı, pardon, P harfiyle alakalı bir örnek e, kelimeye bakalım. Pferd. Şimdi burada tabii ki de bir şey fark ettiniz. Buradaki F harfi, daha doğrusu P harfi nereye gitti? Burada önemli bir e, şey var, nokta var. Kesinlikle P ve F harfleri yan yana geldiği zaman, bunu not edebilirsiniz bu arada, P okunmuyor. Ya da okunsa da şöyle, e, bizim anlayabileceğimiz tarzda bir okuma olmuyor. Yani biz bunu fat şeklinde e, duyuyoruz. Bunu söylemiş olayım. Burada fat değil, fat. Buradaki P harfi hafif bir P şeklinde okunuyor.
Dinliyoruz.
Pferd.
Şeklinde okunur. Şimdi e, Q harfine geldiğimiz zaman Almanca'da Q şeklinde telaffuz edilir. Şimdi burada önemli bir nokta var. Q ve U harfi yan yana geldiği zaman kıv şeklinde okunur. Bunu yazabilirsiniz. Qualität şeklinde. Qualität. Dinliyoruz.
Qualität.
Bu şekilde okunur. Sonrasında R harfimiz var. Yani E. Dinliyoruz.
R.
Burada da yine R harfi var. R'den önce E gelmiş. Yani E A şeklinde okunuyor. Şimdi devam edelim. R harfi baştayken R şeklinde okunur. Şöyle Rosa, Rosa şeklinde. Biraz da R yumuşak G e, imiş gibi okunur. Dinleyelim.
Rose.
Rose, e, yanlış telaffuz ettim, Rosa şeklinde. Rose şeklinde okunuyor. Şimdi S harfine geldiğimiz zaman örnek kelimemiz Sonne. S harfi e, Almanca'da sanki ez şeklinde okuyormuşuz gibi. Sonne, Z harfi daha doğrusu Z harfi imiş gibi okuyoruz. Örnek e, kelimemizi de söyledik. Dinledik de galiba. Bir daha dinleyelim, hatırlamıyorum.
Sonne.
Sonne şeklinde okunur. Sonradan e, T harfine geldiğimiz zaman normal bildiğimiz T harfi ama Almanca'da T şeklinde okunuyor tabii ki de.
T.
Buradaki E biraz böyle açık bir E. O yüzden bütün harfler e, hemen hemen T, I, E gibi o e, I, E karışımı gibi okunuyor. Örnek kelimemiz Tisch. Dinliyoruz.
Tisch.
Sonraki harfimize geldiğimiz zaman U, normal bildiğimiz U. Burada U A şeklinde okuyoruz. Burada ne vardı? U, H, R. Önceki harfi uzatıyorduk. U şeklinde düşün. A, E gibi düşün. U A, U A şeklinde okunuyor. Burada örnek kelime vermemişim ama e, bu şekilde aklında tutabilirsin. Şimdi V harfimize, Türkçedeki V harfimize geliyoruz. V şeklinde okunur. Örnek kelimemiz Vogel. Dinliyoruz.
Uhr.
Bunu yanlış yapmışız, dinleyemiyoruz. E, Vogel şeklinde F harfi okunur. Ve şunu söyleyebilirim. E, V harfi Almanca'da F harfi gibi okunur. Burada neydi? S harfi, S harfi, e, Z harfi şeklinde okunuyordu. Burada da V harfi F harfi şeklinde okunur. İkisine de yıldız atabilirim. Çok karaladım, farkındayım ama bu şekilde. Ee, şöyle V harfi W harfine geldiğimiz zaman bu Türkçedeki V harfine tekabül eder. Ee, Vasa şeklinde. Vasa, E A, sonu A ile bitiyor. Yani A gibi okuyoruz. Vasa dinliyoruz.
Wasser.
Son e, değil, sondan üçüncü. X harfine geldiğimiz zaman normal bildiğimiz X gibi okunur. X R şeklinde telaffuz edilir.
X-Ray.
Daha doğrusu örnek kelimemiz bu şekilde telaffuz ediliyor. Y harfimize geldiğimiz zaman çok uzun bir açıklaması var. Ypsilon şeklinde okunur. Ama kelime içerisinde Y şeklinde telaffuz edilir. Yani yoga
Yoga.
şeklinde okunuyor. Şimdi Z şeklinde bir Z harfimiz var. Türkçedeki Z harfi. Bu e, S şeklinde okunuyor. Şöyle e, örnek verebilirim. Bunu unutmayacaksınızdır büyük ihtimal. Zeile Çaykur Çay Fabrikası gibi oradaki S'ye benziyor. Zug. Örnek, e, örneğimizi dinleyelim.
Zug.
Unutmuyoruz. Zeile, Çaykur, Çay Fabrikası. <laughs> Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Şimdi Umlaut. Umlaut e, kelimelerimiz, daha doğrusu harflerimiz var. Bu neydi? Noktalı harflerdi. Şimdi A'nın üzerinde iki tane nokta görüyoruz. Bu E harfini de, e, tekabül ediyor. Dinliyoruz.
E.
E şeklinde. E, nasıl desem? Kısa bir E. E şeklinde. I, E gibi. Burada A, E şeklinde yazmış ama E. Şimdi örnek kelimemize geçtiğimiz zaman Äpfel şeklinde bir örnek kelimemiz var.
Äpfel.
Elmalar demek çoğul olarak. Şimdi Ö'ye geliyoruz. Normal bildiğimiz Ö. Ee, örnek kelimemiz öl şeklinde.
Öl.
Son umlautumuza geliyoruz. Ü. Normal e, Türkçe'de de Ü. E, örnek kelimemiz über. Burada da gene R harfi var. Neydi? A E şeklinde okunuyordu. Über. Sonda sanki e, yani E A şeklinde okunuyor, pardon. Sonunda A olarak sanki çıkıyor. Bu, bu şekilde söyleyebilirim. Diğer bir slaytımıza geçelim. Şimdi özel karakterler dedik. Özel karakterler, bir tane özel karakterimiz var. Bu da S Z şeklinde okunuyor.
S Z.
Ama bunu şu şekilde düşünebiliriz. İki tane S. Burada mesela Straße şeklinde bir kelimemiz var. Ee, buradaki S, iki tane S olduğu için biraz daha böyle kuvvetli çıkıyor. Straße değil, Straße şeklinde. Dinliyoruz.
Straße.
Oradaki sesi bastırıyoruz. İki tane S'yi bastırıyoruz. Sonrasında okunuş kurallarına gelelim. <clears throat> C ve H harfleri yan yana geldiği zaman K, H şeklinde okunur. Örnek kelimemiz Buch. Örnek ikinci kelimemiz ich şeklinde. Dinliyoruz.
Buch ich.
Buch, ich. S, C, H harfleri yan yana geldiğinde Ş şeklinde okunur. Ş daha doğrusu. Örnek kelimemiz Schule. Bakıyoruz.
Schule.
Ee, sonraki e, kuralımız E ve I sesleri yan yana geldiği zaman I şeklinde okunur. Örnek kelimemiz mein. Mein. Dinliyoruz.
Mein.
Bu şekilde devamı. E ve U sesleri yan yana geldiği zaman oy şeklinde okunur. Buna e, kelimeye, kelimeyi daha doğrusu seslendirmeyi unutmuşum. Şu şekilde seslendiriliyor. Freund, Freund şeklinde seslendiriliyor. E, R'den önce bir e, sesli harf yok. Biraz R şeklinde okunuyor. Freund, Freund değil, Freund şeklinde okunuyor. S ve P harfleri yan yana geldiği zaman şöyle yazayım. Şıp diye kodlayabilirsiniz. S ve T harfleri yan yana geldiği zaman şıt şeklinde okunuyor. Örnek kelimemiz Sport. Sport. Diğer bir örnek kelimemiz Straße. Straße. Şıp, sıt, şıt şeklinde kodlayabilirsiniz.
Sport.
Straße.
Bu şekildeydi. Kelimelerimiz, kelimelerimiz söyleyemedim. Kelimelerimiz, harflerimiz bu şekildeydi Almanca'da. Pekişmesi açısından size e, kısa bir e, kelime örneği ve seslendirmesi e, videosu yapabilirim. Bizi Telegram, Instagram ve YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Telegram kanalını özellikle öneriyorum çünkü orada kaynak da bulabilirsiniz. Ücretsiz dersler de bulabilirsiniz. E, konuşma partneri de bulabilirsiniz. Ama konuşma partneri için herhangi bir sorumluluk almadığımızı e, tekrar belirtmek isteriz. Yani uzun zamandır e, bir platformumuz var. E, bazı insanlar bazı insanlara güvenip bazı şeyler yapabiliyor. O yüzden e, dikkatli olun ama e, dediğim gibi e, konuşma arkadaşı bulabilirsiniz ya da grup içerisinde direkt konuşabilirsiniz. Görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz.